Merhaba arkadaşlar.
Bakın bana.
Evet, Ada'ya bakın. Ada bugün sizin için süslendi arkadaşlar, giyindi. Ada bir dur, çoraplarını gösterelim. Bakar mısınız arkadaşlar? Ne kadar şık oldu Ada. Çünkü bugün ne var Ada? Ne yapıyoruz?
Makyaj yapıyoruz.
Evet, çünkü bugün...
Barbie'lerimi de yaparım. Ama Barbie'lerimi de ben yapacağım.
Evet arkadaşlar, ben Adanın tırnaklarına bugün rengarenk ojeler süreceğim. İşte makyaj çantalarımız, makyaj aynamız, rengarenk ojeler sürüp pırıltılı taşlar takacağız. Ve yüzünün, gel gel Ada yaklaş, yüzünün pembe olan tarafına pembe makyaj, mavi saçlı olan yerine de mavi makyaj yapacağız. Bir de önce ojelerini açalım. Gel ojelerini alalım.
Tamam, ben de bu kutuyu açayım.
Evet, makyaj setini açalım. Evet, şöyle bir tane de ben kendi ojemden getirdim arkadaşlar Ada'ya. Çünkü Ada benim ojelerimi de çok seviyor.
Bak, bunun ojesi de var ama.
Evet, zaten o ojeleri süreceğiz değil mi Ada? Bu renkleri çıkartacağız ve buradaki ojeleri kullanacağız. Ama ben en çok bu makyaj setinin ojelerini beğeniyorum Ada. Sen hangilerini beğeniyorsun en çok?
Ben bunu beğeniyorum.
Evet, hadi çıkartalım o zaman. Hadi o zaman bunları açalım Adacığım. Açalım, başlayalım tırnaklarına oje sürmeye, ne dersin? Aç bakalım.
Evet.
Aferin sana. Bunları da benim için açıp hazırlar mısın? Pembeden başlıyorum ben.
Tamam.
Evet, şöyle hemen bir pembe sürüyoruz. Bu arada Adanın da tırnaklarını uzattık. Oje sürebilmek için. Pembe, mavi, evet,
Vay. Aa, bu makyaj malzemesinin adı Sicilla.
mor. Şimdi mor sürüyoruz.
Demek bu karakterlerin adı Micilla.
Çok güzel göründü. Olabilir. Evet, şimdi buraya tekrar pembe sürüyoruz.
Hani bunlardan da yapacaktık ya.
Bir tane daha mavi, tamam. Diğer eline de diğer renklerden yapacağız arkadaşlar. Diğer tırnaklarına. Evet. Şimdi diğer ojelere geçiyoruz. Evet, böyle çıkartabiliyorum bak.
Ben çıkartayım ben de.
Pembe, mavi. Tamam, sen de çıkar. Çıkar bakalım. Evet, işte çıkarttık.
Çıkarttım.
Uzat bakalım tırnağını. Evet, şimdi buradan maviden başlayalım.
Pırıltılı mavi.
Evet, bu çok açık renk ama diğer ojelerin gibi belli değil. Diğer ojeleri daha belirgindi Adanın. Evet, bunlar ışıltılı.
Bakalım nasıl oldu? Bence çok güzel oldu Ada, beğendin mi?
Evet.
Hadi şimdi makyaja geçelim. Evet, bir tarafına, yüzünün bir tarafına pembe, bu tarafına mavi süreceğiz. Yani mavi saçlı olan yere mavi makyaj yapacağız. Pembe saçlı olan yere de pembe makyaj yapacağız. Hazır mısın Ada?
Hazırım.
Evet. Evet Adacığım, aynaya bakmayacaksın, sürpriz olacak, tamam mı?
Tamam ama bu ısıtılır.
Işıltılı, tamam, ışıltılı yapacağım zaten. Önce arkadaşlar pembe tarafa dedim ya, şuradan hemen pembe alıyorum. Gel bakalım, dön şöyle. Evet, buraya ıslak bir pembe sürüyorum göz kapağının üzerine. Döner misin? Evet, bence güzel oluyor.
Evet.
Şimdi şöyle allık sürelim, simli simli. Gel bakalım. Şöyle dön. Evet.
Çok güzel oldu.
Şimdi diğer tarafına mavi sürüyoruz. Aa, çok güzel oluyor gerçekten Ada.
Bakayım hala.
Hayır hayır, bakma, sürpriz. Buradan da kuru bir mavi alıyoruz. Bak bakayım bana. Evet. Evet, bu yanağına da sürelim allığını. Yüzünü biraz kaldır bana.
Biraz gıdıklandım.
Gıdıklandın mı?
Hı hı.
Bakalım. Vay, çok güzel. Ada, şimdi sen de ojelerini, rujlarını sürebilirsin. Hadi bakalım, şimdi rujlarını sür. Evet. Aynaya bakarak sürebilirsin. Bak bakayım aynaya nasıl olmuş. Pembe ve mavi göz makyajı.
Aa.
Çok güzel olmuş değil mi?
Şimdi bunu atalım.
Evet, şimdi rujlarını sürecek Ada bize.
Ben yapacağım.
Evet, sen yap. Aa, önce kuru rujunu sürecektin. Sonra üzerine ıslak ruj.
Aa.
<laughs> Al bakalım. Evet.
Aa.
Güzel mi?
Hı hı. Aa.
Tamam.
Şimdi kapağını kapatalım. Kokusuna baksanıza, çok güzel. Vay. Hı. Kokusu harika.
Evet, çok güzel ve çok dikkatli sürüyorsun. Aferin sana da.
Çok güzel kokusu. Vay, kokusu harika.
Böyle yap bir de. Evet. Aa, ışıltılarını getirmemişim. Ben hemen ışıltılarını getiriyorum.
Tamam ama ısıltılarını ben süreceğim.
Tamam.
Şimdi ben ısıltılarımı süreceğim arkadaşlar.
Nereye süreceksin söyle.
Tabii ki kaslarımı süreceğim.
Evet arkadaşlar, pembe ve mavi farlarının üstüne Ada ışıltı sürecek. Fazla alma ama. Evet, gözlerin üstüne de sür.
Şimdi de pembe ısıltı.
Şimdi pembe ışıltı alıyor. Evet, göz kapağına da sür pembelerin üstüne. Yeterli.
Güzel.
Çok güzel oldu Ada. Harika bir makyaj oldu.
Sana da almak gerek.
Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
unutmayın. Hoşça kalın.
Bye bye. Isıntılı makyaj videoları.
<laughs>